Bizim eksikliğimiz oldu, özür dileriz ondan dolayı. Sayın Valim, buradan başlayalım.
Öyle çekmek daha güzel.
Harun abimiz.
Osman bilmiyor ki.
Ayşe, Ayşe Hanım.
Süreyya
Ee,
Vali Galip Demirel. Galip Demirel, evet.
Az geri gidelim.
Ben yanlış mı?
Evet abi.
Hayır.
Yok yok, Galip Demirel.
Yani benziyor. Harun abi güzellik yarışmasına da girmiş gençler. Gerçekten.
Kelebeğin efendim.
Kelebeğin.
Kelebek.
Evet abi, az bir geri gel.
Gel.
Kuruluş yıl dönümümüz efendim. onuncu onuncu kuruluş yıl dönümümüz. Madenci tiyatro
Altı tane yapılmış kitabım var. Lisesi gazetesinde okudum. Beş tane baskı yok.
Üniversitenin
Ve üretken.
Üniversitemizin hazırladığı kitapta da katkısı var.
Eski rektörümüz.
Hoş bulduk. Hep derneğimizi ziyaret ediyor. Nail Bey'le derneğimizi ziyaret ediyor. Değil efendim. Bizim
Ama epey buralıymış.
Ebru. Yani derneğin aktivitelerine davet etmiştim.
Duymadım çünkü ben hani ben biliyorum da. Nail Bey buralı değil.
Nail Bey'le yıllar dayalı bir dostluğumuz var. Bize de her zaman abilik yapar, mesleki olarak.
En renkli, en, en renkli başkanlardan birisi.
Burası sanki şeye mi benziyor?
Köprümüz efendim.
Pervanenin
Evet. Bu Bahar'dır. Ee, Sinaç'tadır. Bahar'ın Bu da Fazlı Bey.
Şu siz misiniz?
Yok.
Efendim?
Resepsiyon orada.
Evet, yirmi dokuz Ekim.
Pasta kesildi efendim. Bıçakla sonra bıçağı bize gösterecek sanırım.
Ha.
Yaş, yaş ilerleyince gazeteciler böyle çalışıyorlar. Gençken sokaktayız mı?
Evet. <laughs> Yaş ilerleyince evet.
Bence o dönem daha güzel.
Abla ismi tabu.
Doğru doğru.
Bunlar eski galiba değil mi?
Tipo zamanından kalma.
Televizyon
Yine Sinan Çadır.
Evet.
Eriydi hala gazetecilik yapıyor.
Yeni açılıyordu ya, o yüzden açıldı.
Kemal Orhan'ın. O da Zonguldak'ta ben. Burada gazetecilik yazarlık yapmış.
Bir numaraya baksana sen.
Mustafa abimiz.
Biz bin dokuz yüz yetmiş sekiz Tipo dönemi.
O dönem.
Evet. El işçi dönemi de var. Şurada, orada yirmi senede on yedi yaşındayken ben kırk senede bu mesleğin içerisindeyim.
Eyvallah.
Siz ilk buraya vali olarak atandığında sizi ziyaret edemedim çünkü İstanbul'daydım o zaman. Ondan evet. Ben...
Birisi de gazetecileri çekmiş yani.
İkisi de gazeteci geçmiş yani.
Hep çekmekle olmuyor. Bazen de çekiliyor değil mi?
Aynen. Doğru. Kardeşim nerede?
Harun Ersoy e, saldırıya uğramıştı. E, bu da Erdinç arkadaşımız.
Anadolu Ajansı.
Erdinç burada efendim. Anadolu Ajansı'nda efendim. Fazla izin verememiş, vermemişler efendim. Şaka bir tarafa efendim. Yani izinden ziyade iş aksamaması için böyle hasta da olsa geliyor arkadaşlar. Yani sadece yani, keşke.
Burada piknik mi yapıyorlar?
Yani yani burada
Orada piknik yapıyorlar değil mi?
Ha, burada buradaki fotoğraf hikayesini anlatayım mı?
göçük.
E, göçük oldu. E, çıkartamadılar gece. Sabah arkadaşımız sabahladılar. Sabah ben gelmiş tekrar gittim baktım orada uyuyorlar böyle. Fotoğraf burası bayır. Altta da ocak var hemen çalışma yapılıyor. Kurtarma çalışması.
Bayağı da bayır gibi gözüküyor hakikaten dikkatli bakınca.
Bayır.
Yani Allah korusun göçük olduğu zaman efendim iki gün üç gün ister istemez.
Tabii bekleniyor.
Orada da bir boğulma hadisesi. Boğul, boğulma hadisesi.
Karadeniz değil mi?
Evet.
Evet.
O tarafta.
Araba uçmuş efendim.
İçerilerde bir baraj falan değil.
Araba uçmuş efendim.
Ocak öyle bir şey değil mi? Böyle gitmeyelim o zaman.
Petrol efendim zaten çıkmıyor. Yani yiyorsun ne kadar yıkarsın yıka çıkmıyor.
Çıkmıyor da yani yıkasanız da çıkmıyor da.
Allah Allah.
Çok zor bir şey.
Tabii kademe kademe efendim. Yani tam asansör gibi belli bir süre sonra üretim aşamasında aynen böyle efendim. Aynen böyle. Yani o yüzden zaten bu tozu yuttukları için belli bir süre sonra emekli olduktan sonra e, madenci hastalıkları dediğimiz
Başlıyor.
Çetin, Çetin Sezgin abimiz.
Size kabul buyurursanız kitabımı e, hediye etmek istiyorum efendim.
Kitabı verirken çek.
Yanlış kitap vermeyelim size. Ben çok teşekkür ederim. Seda, poşet ver bir tane Sayın Valime.
Tamam, veriyorum.
İyi. Şimdi tıptan geldim. Kontrollerimi yaptım. İyi, fena değil. O, yani.
Yani
Daha ameliyat falan durumu var mı?
daha laboratuvar sonuçları gelmedi. Kesin tedavi şekli belirlenmedi. Şu anda sonuçlar bekleniyor. Büyük ihtimalle iyilik nakli olacak. Onu bekliyoruz. Tutan ilik de eğer çok uyum sağlarsa tabii herhalde bir iki ay içerisinde alırız diye düşünüyorum. Yani şimdi çağrılmalarını bekliyorum.
İnşallah ilik de önemli biliyorsunuz.
Tabii.
Bulunamıyor.
Bunlar.
Ee, haber alma ve haberi aktarma gerçekten belli bir zahmet gerektiren, kendi içinde bir zahmeti barındıran bir olay. Bu anlamda çalışan gazetecilerimiz, basın mensupları hakikaten buradaki resimlerin de bir kısmında gördüğümüz üzere çok büyük gayretler sarf ederek, büyük ödünler vererek işlerini yapmaya çalışıyorlar. Bunu bir parça yansıtmış tabii. Asıl çekilen zahmet sahada kalıyor biliyorsunuz. Bu anlamda hakikaten bugün de bu, bu anlamda çalışan basın mensuplarımızı, gazetecilerimizi e, yılın bir gününde de olsa anmak, hatırlamak, özellikle aramızdan ayrılmış, bu yolda büyük fedakarlıklarda bulunmuş geçmişte büyüklerimizi rahmetle anmak hepimizin bir vazifesi. Bunu hatırlamak durumundayız. Bugün e, burada bunu bir parça bu resimlerle, e, tabii gazetecinin de özellikle insani bir tarafını çok güzel de yansıtan resimlerle anmış bulunuyoruz. Ee, tekrar bütün e, gayret sarf eden, bu uğurda çalışan arkadaşlarımızı e, sevgiyle, saygıyla anıyor. Vefat edenlere de rahmet diliyorum. Teşekkür ediyorum.